Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Minecraft Survival'da bu arkadaşımızla, bu Templar arkadaşımızla <laughs> devam ediyoruz abi.
Zırhım yok mu benim ya? Niye Templar dedin?
<laughs> Var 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 abi de ben biraz şey yapayım dedim.
Çok mu belli oldu?
Misilleme yapayım.
Peki. Ve Menderes abimle birlikte çalışmalarımıza son sürat devam ediyoruz değil mi abi?
Ay içime girdi şu an <laughs> Samet. İçime gir Samet. <laughs> Hay Allah.
Samet içime gir. İyiymiş abi, iyiymiş.
İyiymiş. Şey abi, ne yapalım bu bölüm? Ne diyorsun? Sende vardır fikir.
Abi ben şahsen su altı çay bahçesi yapıyordum. Onu tamamlayacağım. Birazcık çalıştım yani. Kayıt öncesi.
Hacı bence birlikte devam edelim ona ya. Güzel bir şey olsun. Senden bir fikir, benden bir fikir. On numara bir şey yaparız onu.
Şey kalmadı ki abi. Bir tek iç dizaynı kaldı. İç dizaynını birlikte yapalım istiyorsan.
Olur.
Sadece işte şu merdivenleri çekeceğim.
Abi bu ne?
Ya çaktırma, madenin oradan geçirdik. Ne yapayım? Güzel bir giriş yaparız ona.
Abi bitmiş diyor bir de ya. Bitti diyor bir de. Adama bak.
Ya bitti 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 dediğim iç kısmı abi.
Abi iç kısmı bitti. <laughs> Aa, Samet ne adamsın Samet.
Gel gel, ora değil, ora değil.
Beni deli ediyorsun Samet. Buradan mı aşağı mı?
Ora değil, oradan aşağı in.
Abi arkadaşlar çok özlemiş. Beni deli ediyorsun Samet deyişimi çok özlemiş.
Aha mekan bura abi.
Abi pipim gibi küçüklükte burası. Niye böyle abi?
Ya çünkü daha fazla gidemiyorum. Komple toprak var, kapalı ora, açamayız. Ya açıp yukarı yapay su dökelim diyeceğim, o da olmuyor.
Vallahi hocam iyi olmuş. Fena değil.
Ya abi şimdi bak.
Ama buraları leş. Buraları da falan.
Ha, oraları da tabii canım aynı şeyi yapacağız. Ben şey düşünüyorum abi, iki oda şeklinde yaparız. Bir tane şuraya hani koltuk kanepe tarzı bir şey ayarlarız. Bir tane de buraya ayarlarız aynı yaptığımızdan.
Aynen aynen. Olur.
Öyle yaparız yani.
Olur. Bence gayet güzel olur.
Bence de gayet hoş olur.
Şimdi abi.
Arkadaşlar bu arada bu videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Bir like'ların nereye ulaşacağını görelim. Geçen böyle dediğimde abi bende çok güzel etkisi olmuştu. Hani izleyen arkadaşlar bazen unutuyor sanırım beğeni atmayı.
Aynen aynen.
Abi unutmayıp bir dokundurursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Öyle oluyor. Aynen video devam ederken direkt hani beğen butonuna basarsanız arkadaşlar gerçekten güzel olur.
Abi bir şey soracağım. Biz niye bu kadar derinlemesine kazdık ki?
Bilmem orası bir alkollü bir gecenin şeyiydi. Hatasıydı abi.
Hatırlamıyorum diyorsun.
Aynen hatırlamıyorum abi. Şimdi abi.
Ya abi benim şu an kafa yamuldu bile bunu yaparken yani.
Aa. Hani what the fuck abi, her yer maden, her yer bir şey. Her yer maden, her yer direniş abi, bu ne ya?
Abi sen nerelerden geçirdin? What the fuck?
Ya güzel bir giriş yapamadım. Hani güzel bir giriş yapamadığım gibi içeriği de tam güzel yapamadım ya, neyse.
Abi leş. Bak buradan sakın düşme ha.
Ayarlayacağız artık.
Dur ben burayı hemen kapatayım toprakla falan.
Ben ufaktan etrafa odun döşemeye başlıyorum. Gideyim evde odun varsa onları alayım, yoksa kasayım.
Tamam abi sen ona bak.
Abi bu arada benim şu sıralar deli gibi MMORPG damarım tuttu, biliyor musun? Hani senin pek sevmediğin bir tür ama ben şeyi çok seviyorum abi.
Knight Online falan mı?
Ya Knight Online'dan ziyade böyle hani Kingdom Online tarzında, nasıl diyeyim sana? Ben ameleliği çok seviyorum abi. Hani oyunlarda hani item hani 50 defa daha hani dersem
Hani hani <laughs> falan. E ya.
hani benim gençliğim nerede diyeceğim.
Siyasete girecek abi direkt.
Direkt değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Abi benim kazmam kırıldı.
Abi yapayım getireyim mi hemen?
Olur olur.
Bir tane yapayım bize. İşte dediğim gibi abi ben o amelelik olayını çok seviyorum ya. Hani git 20 tane horoz gözü topla, git 7 tane gergedan pipisi getir falan böyle. Bu tarz şeyler niyeyse hoşuma gidiyor.
Oha. <laughs>
Bu arada hiçbir oyunda gergedan pipisi görevi yoktur. Bunu da bildireyim.
Bunu da söyleyelim abi sonra sıkıntı olmasın.
Sonra sen ne oynuyorsun demeyin bak.
Aynen abi sonra sıkıntı büyük olur. Herkes ciddiye alır bir şey olur. Sonra hesabını veremeyiz. Yaşa abi.
Ya efendim abi.
Ha.
Buyur sen söyle.
Ya şimdi abi mesela bu Final Fantasy'de çıkartmış ya bu tarz MMORPG tarzı bir şey.
Hı hı.
Abi adamlar çok güzel bir sistem yapmış. Hani o tarz bir sistemle böyle bir şey olsa aslında var ya seve seve oynarım da. Yani
Abi genelde o oyunlar hani herkes oynayabilsin, farklı platformlara çıkarabilirim diye sistem gereksinimlerini düşük yapıyorlar. Bu arada sen yukarıdaymışsın. Ben hemen sana iki tane baltanı vereyim abi. Bir şu, bir de şu.
şu an yerim yok ki. Bir saniye şuraya atayım suyu suyun içine. Yün. Oha bir sürü yün abi. Senin yünlerin hep üstümde.
At gitsin ya.
At bakayım. At bakayım.
Al abi. Bir bu var, bir de bu var.
Tamam alabilirim değil mi? Tamam al.
Aldın aldın.
Tamam. Hani şuraları da halledeyim de gideyim bunları pişirmeye vereyim abi.
Hı hı. 10 numara abi. Ya abi işte söylediğim gibi hani farklı farklı platformlarda olsun diye oyunların sistem gereksinimlerini elinden geldiklerince minimum tutmaya çalışıyorlar.
Yani doğal olarak. Herkes oynasın parayı götürelim hesabı.
Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü bu oyunlar genelde free to play olduklarından dolayı gelir kaynağı olarak ne olacak abi sadece? O şey hani oyun içi satın alım. Bunun için de herkesin oyuna ulaşması lazım.
Aynen aynen hacı aynen. Adamlar paso ölücülük yapıyor işte ya.
Ya ben bilmiyorum ya. Bir de benim o oyunlarda en çok sevdiğim olay şu. Hani diyelim ki bir bölgenin seviyesi 10 levelde abi. Hani oraya 10 levelde gidersen rahat kesersin, anlıyor musun? O 10 levellik yere ben 20 levelde gidip orayı öldürmeyi çok seviyorum ya.
Aynen, aynen.
Deli gibi lootçuluk yapmayı, ölücülük yapmayı falan. Bilmiyorum, çok fena seviyorum o tarz olayları.
Ya ölücülüğü zaten biz senden öğrendik Samet.
Eyvallah abi.
Yani bunu da ölücülük öyle de güzel, böyle de güzel.
Ölücülük güzeldir ya.
Çok da iyi, çok da güzel bence. Yani ölücülük hele ki ben Fallout'ta hani benim orada yaptığım ölücülüğü senin o oyunda yaptığın yani başka oyunda yaptığını düşünmüyorum bence.
Abi ama Fallout'ta şöyle bir şey var. Fuzuli toplamıyorsun. Aldıklarının, topladıklarının hepsi bir işe yarıyor. Sana bir şey veriyor. Misal birisi odun verirken diğeri benzin veriyor. Diğeri gaz veriyor. Her biri bir işe yarıyor. Yani boşa şey yapmıyorsun. Ama MMO oyunlarında niye toplarsın abi? Ya satmak amacıyla toplarsın ya da görev vardır toplarsın. Ben fantazi olsun diye topluyorum. Biriktirmeyi seviyorum çünkü. Hani işte 25 tane şundan var, 15 tane de bundan toplayayım. Halbuki gerek yok toplamama ama yani biriktirme dürtüsü. Bilmiyorum, çok değişik ya benim.
Abi ben sana sadece what the fuck diyorum yani. Yani bir insan ölücü olur da bu kadarı olur mu diyorum sadece şu an.
Abi ben çocukluğumdan belli şey ya, koleksiyonculuk olayı bende çocukluğumdan bu yana var yani. Şöyle söyleyeyim sana. İlkokul 6-7'ye giderken aldığım Yu-Gi-Oh kartları bile hala bende durur. Düşün yani.
Abi Yu-Gi-Oh kartlarım benim duruyor. Almanya'da Almanya'da çok ucuzdu biliyor musun hacı Yu-Gi-Oh kartları?
Benim de duruyor.
Bana köpek gibi Yu-Gi-Oh kartları vardı ya.
Ya
Ölümcül yani. Abartmıyorum bütün kartlar neredeyse vardı yani birkaç kart dışında. Şey yoktu bende. Bir obelisk yoktu. Bir de Ra yoktu.
o Obeliski Ra'yı falan da biliyor canını yediğim.
Abi obeliskle Ra yoktu tamam mı? Şey vardı ama. O kırmızı olanın adı neydi onu unuttum.
Slifer. Gökyüzü ejderhası Slifer mı ne diyorlardı ona?
Aynen o vardı abi o efsane biliyorsun.
Türkçe tercümesinde.
Ona field'daki yani masanın üzerindeki şeyleri karakterleri yedirdiğinde gücü gitgide artıyordu onun biliyorsun. O
Aynen abi ve ikinci ağzıyla kendini savunmak için ateş açabiliyordu.
yani aynen kendini hem savunuyordu mesela kendine gelen saldırıyı şey yarıya indirgiyordu mesela o saldırıyı. Efsane muhabbetti. Obelisk'te şey vardı.
Abi
Obelisk'te şey vardı. Mesela bir ataklık mesela field'da işte oyunda bir tane kartın var mesela saldırı işte bir tane yaratığın var. Onu o anki saldırı gücüne çevirip mesela 4-5 tane mesela 1500 vuran mesela Black Chicken var mesela sende, tamam mı?
2500 vuruyor abi o.
Ha, 2500 vuruyor abi. Onu koy mesela obelisk 5000 vuruyor. Koy üzerine 7500 vuruyordu. O ellik.
Aynen aynen hatırlıyorum.
Efsaneydi abi. Abi ben Yu-Gi-Oh!'nun hastasıyım ya, hastası.
Ben de öyleyim abi ve şu an hani seninle bir ortak noktamız daha olmasına çok sevindim gerçekten.
Ben şaşırdım açıkçası.
Benim gibi bir sığırdan beklemiyordun değil mi?
Vallahi o kadar net söylemek istemiyordum ama Sametçim öyle düşünüyorsan öyledir yani.
Estağfurullah. Sorun yok yani, ben anlayabiliyorum. Normal.
Neyse ben şu patatesleri alayım pişireyim, sen hepsini üşenip koymuşsun buralara. Bu arada yünleri nereye koyuyoruz abi?
Ya üstteki chestlerin birine de şu an tam olarak neresi olduğunu hatırlamıyorum.
Hay fuck you ya, fuck you ya.
Ya abi acayip seviyorum ben Yu-Gi-Oh! Ya. Hatta ilk sezonunu falan hani böyle indirip indirip izledim, öyle söyleyeyim.
Benim en sevdiğim sezonu ama hangisi biliyor musun? Ee, s- s- e, neydi? Kaiba mıydı? Kaiba mıydı o lavuğun adı? Şey, Seto Kaiba şeyin sahibi.
Seto Kaiba galiba.
O beyaz ejderhaların sahibi.
Aynen aynen, mavi gözlü beyaz ejderhaları.
Aynen mavi ve gözü beyaz ejderhanın. Onun Cyber Corporation vardı ya.
Hı hı.
Orada bir tane turnuva vardı. Cyber şeyde kulesinde.
Hı hı.
O turnuva efsaneydi abi ya. O Ra'yı vuruyor, diğeri obeliski vuruyor. Diyor senin diyor ben diyor, öyle gaza getiriyordu adam ya. Bak şu an bile gaza geldim bak ha.
Ya ama şey abi bak o savaştığı eleman hani ben de çok gaza geliyorum o tarz şeylerde.
Ha, çok gaza geldim artık. Aynen.
Ra'nın sahibi mezar bekçisi olduğundan dolayı adam kinli tabii, ben ömrümü niye bu Totoş'a ayırıyorum diyor. Şey yapıyor, isyan ediyor yani ister istemez. Ben abi en çok şey Pegasus'un yaptığı turnuvada zevk almıştım. Çünkü hani orada bir tane eleyici mi ne vardı? Kartlarından birisi
Ha şey, sen havada giden balon. Havada giden balonu mu diyorsun sen?
aa,
O turnuvayı mı diyorsun? Ben onu diyorum. O balon
balon turnuvasını izledim.
balon bitti. Şeye geldiler ya, kuleye.
Hı hı.
O iki bölümü çok seviyorum abi. Sen ama Pegasus turnuva.
Ben onları
Ha, Pegasus'unkini diyorsun sen. O Domino gibi. İlk başlarda daha tuhaftı ya şey. Yu-Gi-Oh biraz daha değişikti ya sistemi.
aynen
Aynen sen onu diyorsun, Pegasus. O gözünde şey olan.
aynen abi.
Farao gözü olan.
Onun turnuvasını seviyordum. Benim de en sevdiğim bölümlerden biri o. Çünkü orada abi şeyciler var böyle hani zombi kartlarına sahip olanlar var. Zombiciler var.
Aynen efsane o muhabbet ya.
Bir de eleyici vardı bir tane, hatırlıyor musun? Kolunda böyle 20'ye yakın yıldız var. Milleti eliyor böyle. Hatta Maria'yı mı ne elemişti. Şu Joy Wheeler var ya. Onun şeyiydi galiba, yavuklusu.
Aynen aynen. Peki şeye ne diyorsun abi? Bir de o Cyber Corporation olayından sonra şey vardı. Bir tane adaya mı ne düşüyorlardı ya. Onun yer altında böyle büyük bir Teknoloji harikası şeyler vardı. Hani bir tanesi suyun içindeydi. Beyin ölümü gerçekleşmiş mi ne artık?
Aynen bilgisayara geçmişti.
Vücudu yoktu. Ha, bilgisayara geçmişti.
Aynen aynen hatırlıyorum.
Full trollüyordu, taşak geçiyordu şeyle herkesle falan. Hatırlıyorsun değil mi onu?
Abi onu hatırlıyorum da var ya o bölümler bana şey ya çok dokundu yani hani beynimi kurcalattı abi. Beyin ölümü gerçekleşmiş, babası orayı yapmış, üvey oğluymuş hani şey gerçek oğluymuş, Kaiba'yı üvey evlat edinmiş o hani bilgisayarın babası.
Aynen, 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 aynen abi.
Allah'ım komplike üstüne komplike böyle bir benim kafa bir yamuldu böyle 404 not found falan yanıyordu yani.
Abi muhteşem bölümlerde onlar ya. Yemin ederim bak şimdi hatırladım var ya.
Var ya tüylerim diken diken oldu bak vallahi diyorum.
Aynen abi, efsane ötesi şeylerdi onlar ya. Hani var ya o bölümler unutulmaz.
Çok güzeldi.
O bölümler unutulmaz abi.
Ama onun dışında şimdi yalan söylemeyeyim. Deli gibi Yu-Gi-Oh hayranıyım ama ne GX'ini izledim ne ZX, BC'si falan onları izlemedim.
Ben şeyini izledim. Bu şey vardı ya abi, neydi adı? Bu şeyde kampüs gibi bir yerde geçiyordu ya abi. Yok sarılar var, maviler var, bir de kırmızılar var falan böyle.
Yok abi.
Yok, kırmızı olanlar ilk seviye öğrenci, mavi olanlar orta seviye, sarı olanlar en üst seviye öğrenci falan böyle.
Bende yok o.
Daha iyi Yu-Gi-Oh'cu falan bunlar, daha iyi kartları falan var böyle. Turnuvaları falan oluyordu. Kampüs gibi. Ben onu izlemiştim. O Yu-Gi-Oh'un hani bizim bildiğimiz Yugi'den bir tık sonrasıydı abi o.
İşte abi ben o ana karakter değişince bir tık sonrasına falan hiç saramadım ya.
O da güzeldi kanka. O da çok güzeldi bak.
Tavsiye edersen izlerim valla.
Tavsiye ediyorum bak, o da çok güzeldi ama bir tık üstü. Yu-Gi-Oh bit yani Yugi gitti, onun bir sonrası. Bir tane çocuk var bayağı fırlama falan filan. Ne oluyor biliyor musun? Onda da şey geliyor, obelisk falan koyuyorlar falan böyle, obelisk mobelisk geliyor. Yugi çıkıyor piyasaya. Değişik muhabbetler oluyor yani. Bak şu an heyecandan ne yapacağımı unuttum, dur tamam ha. Patatesini pişirecek. Efsane muhabbet ya.
Abi çok efsane ya çok efsane. Valla ben sana ne yalan söyleyeyim hani daha geçen sene bütün sezonları baştan sona tekrar izledim. Gittim gitti gidiyordan kart satan birine sipariş verdim. 500'e yakın kart satın aldım.
Oha.
Deli gibi. Yaptım yani abi yaptım. Pişman mıyım? Değilim. Hala ben koleksiyon yapıyorum yani. Hala o koleksiyonu geliştiriyorum. Hatta zamanında niye daha çok almadım diye kendime kızıyorum işin açıkçası.
Kızacaksın tabii abi ya. Abi benimkiler hala duruyor. Çok memnunum. Çok mutluyum yani o konuda.
Ya benim anlamadım. Hani sen beni tahmin edemiyordun, ben de seni tahmin edemiyordum. Lan Yu-Gi-Oh ne hani ezik animesi deyip falan terslersin zannediyordum beni.
Abi ben yok saçmalama abi, çok güzeldir ya. Hatta ona ezik diyen bence kendi eziktir abi ya. Ona ezik denir mi abi? Yu-Gi-Oh ya. Ben bak abi bak, muhtemelen bu videonun altına yorum atacak çoğu insan daha bayağı küçüktür benden. Sen de benden küçüksün. Yani ben onları izlerken 12-13 yaşındaydım abi. İlk çıktığında izledim ben.
Hı hı.
Ya abi altın kask.
Ensiz mensiz abi, normal kıytırık altın kask.
Olsun altın. Abi bizim değirmenin üstüne bakar mısın?
Hı. Gördüm. Okun var mı yanında?
Tabii ki var.
O zaman onu sana bırakıyorum abi. Ha ben ne yapacaktım? Ben biraz odun toplayıp aşağı çay bahçesine koltuk kanepe tarzı bir şey yapacaktım.
Abi Legolas'ın gözleri kanadı ya.
Ya vallahi ben kendimi okçulukta geliştirdim abi, biliyor musun? İşte şeyde Warband'da falan ok kullana kullana yemin ediyorum okçuluğum gelişti abi.
Vallahi abi Warband'da benim tüfek skill'lerim çok fena. O Legion modunda.
Abi
Bilmeyenler varsa Warband'ın Legion modunu çekiyorum arkadaşlar. Efsane. Tavsiye ederim bakmanızı. Yani indirin kesinlikle. Muhteşem bir mod abi ya. Kısa bence sen de indirmelisin.
ben silahlı modlara pek alışamıyorum ya. Pek ısınamıyorum genelde.
Abi ama nasıl biliyor musun? Bak mesela kapışma oluyor. Bak mesela şeydeki gibi değil. Napolyon'daki gibi değil acı. Napolyon'da nasıl abi? Pıçı pıçı 10 saat doldur. Hem hızlı dolduruyorsun hem yürürken doldurabiliyorsun. Hem de şey mesela yan yana diziyorsun ya askerleri sıkıyorlar ya.
Hı hı.
Nasıl duyuluyor biliyor musun? Pah! Böyle uğultu yaparak gidiyor. Sen gerçekten sıkıyormuş gibi böyle.
Ha, ses efektleri falan da güzel.
Efsane.
Efsane abi o zaman.
Aynen, aynen, aynen abi. 10 numara 5 yıldız. Bu arada ben şu kabakları bir alayım.
Al abi, ben de koltuk kanepe tarzı bir şey yapmaya çalışıyorum kendi çabamla. Sen sonra gelir söylersin bana hani şunu şöyle yapabiliriz diye. Senin çünkü mimari zevkin daha güzel benden.
Aynen o konuda biraz hardcore'um.
Daha hoş yani, daha hoş.
Çok hoş, aynen biliyorum çok hoşdur ama bana nah diyorsun yani. Biliyorum.
Yok bana ne değil ama hoş yani.
Hoş, hoşsa iyi, tamam. Şimdi abi bu çiçek niye bana gelip duruyor ya? Abi verir misin? Okumu verir misin? Oku. Fuck, fuck you. Fuck you ya, fuck you ya. Şimdi abi geliyorum. Yeraltı şeysinde misin sen?
Aynen abi, yeraltı zımbırtısındayım.
Tamam geliyorum. Geliyorum.
Abi bana gelirken çiçek getirir misin ya? Sana zahmet.
Abi daha yeni elimde çiçek vardı, attım hepsini denize ya. What the fuck? Kaç tane istiyorsun? Ne istiyorsun?
Dört tane abi. Dört tane gül.
Bir de gül istiyor beyefendinin zevkine bak ya.
Aklımda bir şey var da hoş olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çok basit bir tasarım olacak bu çay evinin ya.
Benim burada bir sürü gülüm vardı. Sen hep yırttın attın onları. Yırttın attın nasıl bir kelimeyse. Abi bak ben sana getireceğim. Bekle. Beyaz olsa olmuyor mu? Şey papatya.
Beyazı da dördü de aynı renkte olsun ama.
Papatya olsun. Bir.
Olsun da dördü de aynı renkte olsun.
O papatya yüzümün haline bak demeni istiyorum. Bunları gördükten sonra. Tamam mı? Anlaştık mı?
O papatya yüzümün haline bak mı diyeceğim.
Evet. <laughs> Papatyaları koyduktan sonra bilmiyorum, zevk abi.
Sebep?
Herkesin fantezisi farklıdır.
Peki.
Yani.
Bir saniye ben bir eve gideyim. Aydınlatmaya şöyle güzel bir fikrim var.
Bak söverim şimdi sana. Bak ben geliyorum şimdi oraya. Gitme, gitmiyorsun hiçbir yere.
Bir saniye hemen eve gidip geleceğim. Balkabağı var mı yanında?
Hayır abi geldim geldim abi, çıkma gitme.
Balkabağı var mı yanında?
Var 8 tane.
Süper, onları bana bir atan mı abi?
Atıyorum. Çek git tamam git git. Atacağım orada. <laughs> Arkasına bak bak nasıl arkasına bakıyor. Sansar ya.
Atacağım, atacağım, atacağım.
Al papatya.
Sağ ol abi.
Tamam ektikten sonra o what the fuck?
Allah.
Toprak mı diyorsun? Toprağım yok ama.
Yok yok, toprak değil canım, toprak
Çakala bak, içine pislik atıyor.
dik değil ayol.
Sen tam
Meşalem düştü.
abi kabağın üzerine mi koyuyorsun?
Hayır, kabağı aydınlatma olarak kullanıyorum burada.
İyi.
Bak hatta bir saniye şöyle motifi devam ettirelim. Tam kapının oraya kadar.
5, 6, 7, 8. Tamam. Buraya da bir tane lazım.
Bir taneyi toplayıp koyarız o zaman. Oraya şey yapalım. Yeri olduğu belli olsun. Meşaleyi koyalım. Şimdi abi benim bir hemen...
Papatyayı ne yapacaksın kanka? Kıçına mı sokacaksın?
Hayır ya şöyle aslında güzel fikirmiş, dur.
<laughs>
Vazo nasıl yapılıyor arkadaş? Benim vazo nasıl yapılıyor öğrenmem lazım. Şöyle miydi? Yo, bu tabak. Vazo nasıl yapılır ki?
Bilmem nasıl yapılır.
Abi sen ne yapıyorsun şu an benim üstümde tepinerek? Bir saniye ben hemen bir o zaman Minecraft crafting'den bir bakayım o olaya. Şey yapacağım.
Uuu rezil.
Unuttum ya, vallahi unuttum.
Şuraya masa yapsana fakir.
Nereye masa? Yok masa olmasın ya.
Fakir ya. Çay bahçesi oğlum burası.
Sığmaz ki.
Nasıl çay bahçesi?
Sığmaz ki.
Sığar.
Çayını kucağına alıp içecek abi.
Sığar.
O kadar da değil.
Sığar. Sığar. Bak burada bir blokluk yer var bak.
Sığmaz.
Aa yokmuş. Tamam o zaman bunları bir tık geriye atacaksın. Buraya ortaya alacaksın masayı.
Öyle yaparız abi o zaman. Bir saniye ben şu şey yapımına bakayım mı? Aha.
Şu an Samet'e forkluyorum.
Nasıl?
Şu an Samet'e geçiriyorum arkadaşlar.
Abi?
Bu anı görmek istiyorsanız benim videoma göz atın.
Şey lazım diyor.
Ne lazım?
Kapır lazım diyor. Oyunda kapır diye bir şey yok ki. Kapır diye bir bar yok.
Oha normal şey.
Abi Samet'in içine girdim şu an. Şu an kafasının içini izliyorum.
Ya
Gördüğünüz gibi beyni yok. Samet'in beyni yok oyunda.
ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun sen benim içimde?
Gördüğünüz gibi beyin yok abi. Bak şu an görüyorsunuz beyin yok. Bak. Dur bakayım Samet. Dur bekle. Bak içinde beyin yok gördüğünüz gibi beyinsiz tanımı artık nasıl algılıyorsanız. Şu an beyin yok içinde abi.
Abi saksı yapamıyorum ya. Saksı yapamıyorum.
Abi saksı değilim ben. En çok bana soracaksınız. Bana diyorum sana o zaman.
Tamam neyse o zaman şu göl olayları kalsın. Abi bunları bir tık geriye çeksen de nasıl yapacaksın? Bir tık geriye çektiğimizde o zaman.
İyi tamam, bu senin tasarımın, bu senin şey olsun. Ben dokunmuyorum abi.
Ya yok dokun da nasıl bir masa koymayı planlıyorsun öne?
Senin bu abi. Aa, hiçbir şey demiyorum ben kanka. Bu senin tasarımın. Ben konuşmuyorum.
Tamam tamam o zaman bana bir tane.
Yorumlarda güzel derlerse güzel diyeceğim. Çirkin derlerse çirkin diyeceğim abi. Öyle.
Sen bana o zaman bir tane daha bal kabağı getir abi. Ne oldu? Çok deli bir sessizlik oldu.
Bal kabağı kadar başına taş düşmesi ümidiyle.
Hayır.
Ümidi dedi. Düşman. Hemen hemen dislike.
Ben anlamadım ki.
Yani mesela birinin adını söylediğinde hemen kötülüğü oluyorsun ya, onu dedim. Ümidiyle dedim ya.
Ben hala anlamadım.
Ümidi diye bir tane şey YouTube kanalı var abi. FIFA oynuyor. Baya büyük bir kanal, tamam mı?
Ben FIFA izlemediğim için bilmiyorum abi valla.
Aynen. Neyse abi, birinin adını söylediğinde hemen öyle bir muhabbet oluyor ya. Onu orada kastettim de sen anlayacağım da espriyi anlayan anladı abi.
Jeton düştüğünde ben sana haber veririm bir ara.
İnş.
Ben sana jeton düştüğünde haber vereceğim.
İnş, inş, inş. Zannetmiyorum hani yakın bir dönemde şey olursa. Bu arada bir de bu arada abi ben sana çok bağırıyormuşum ya, öyle diyorlar.
Yani bağırıyorsun.
<laughs> Abi ama şimdi yani ama hak ettiğin yerler var abi.
Ama hak ediyorum bak. O.
Mesela bazen ben çok deli ediyorsun Samet. Ne yapayım? Bir tane bal kabağı mı istedin sen?
Ya benim çay bahçesine gelen falan olmaz zaten, boş ver ya.
Bir tane mi istedin bal kabağı?
<laughs> Bir tane bal kabağı aynen abi.
Samet yani öyle.
Arkadaşlar bu arada ben hani şey yapmayın sakın, yanlış anlamayın beni. Egodan falan değil, gerçekten bilmiyorum. Hani ben maç sevmediğim için. Niye kırdın ki crafting table'ı?
Ha, ben maç sevmediğim için abi yani gerçekten bilmiyorum o kanalı. İlgimi çekmiyor çünkü maç.
Abi zaten bilmek zorunda değilsin ki. Yani niye insanlar yanlış anlayacak bir şey yok ki.
Ya yok yani şey
Bilmek zorunda değilsin ki. Yani illa bilmek zorunda mısın? Yo.
yok canım, ben şey açısından dedim hani nasıl desem kendini beğenmiş zannetmesinler.
Ya tabii canım.
Ondan dedim yani gerçekten ilgimi çekmediği için takip etmiyorum FIFA'yı falan.
Abi seni tanıyan zaten babalar gibi tanıyor yani. Onunla bence sıkıntı olmaz yani.
O açıdan
Seni tanıyan tanıyor, bilen biliyor. Yıllardır bir sürü takip edenin var. O yüzden no problem. İnsanlar biliyor zaten yani. Kimin kötü, kimin iyi olduğunu insanlar seçiyor yani.
tabii canım.
Şimdi abi bence fena olmadı yani.
Hı.
Güzel. Sonuçta Minecraft bundan ne yapabilirsin ki abi?
Son dokunuşlar, son rötuşlar.
Aynen abi.
Aynısını da aynısından şey de yapacağım.
Bu arada 27 dakikaya doldurduk abi. Onu da söyleyeyim.
Aynen şu şeyi yapalım hemen abi, ufaktan bölümü sonlandıralım. Arkadaşlara da bize eşlik ettiği için teşekkür ederim. Özellikle bu bölümdeki Yu-Gi-Oh muhabbetinden inanılmaz keyif aldım yani.
Aynen öyle ama sevmeyen muhtemelen çok kişi de vardır.
İnanılmaz keyifliydi.
O da kesin. Ama şu an izleyesim geldi açıkçası ha.
Olabilir ya.
En baştan, en baştan böyle.
Aynen aynen. Bende arşivi var işte, o açıdan ben şanslıyım.
Ya bir de hacı bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Alman seslendirmesi Yu-Gi-Oh!'nun Almanya tarihinin en iyi seslendirmesi olarak geçiyor. Tamam mı? Hani o kadar iyi ki bak mesela o obeliski şey yapıyor, tamam mı?
<laughs> Sen bir de
Çağırıyor. Abi öyle bir bağırıyor ki gaza geliyorsun, senin ananı ananı böyle monitörü yumruklarsın ya, böyle kafayı yersin.
abi ben de o açıdan ben pek şey değilim yani, memnun değilim. Neden? Fazla uzatmayacağım da şey abi seslendirmen değişmesi dediğim olaya gıcık kapıyorum. Bir de gerçekten Yugi'yi böyle bir 15-20 bölüm sümsüğün tekinde seslendirdiler. Yemin ediyorum ayar oldum ya.
Aynen değil mi? Böyle ip ince ses.
Koskoca
Sen Dragon Ball'u seviyor musun bu arada?
Dragon Ball hiç izlemedim abi.
Abi çok büyük hata ya.
Cahilim. Cahilim o açıdan söyleyeyim yani.
Çok. Abi Dragon Ball izlemeyen insanı ben reddediyorum arkadaşlıktan. Böyle bir şey olamaz. Hele ki Dragon Ball Z'yi izlemeyen insanı hiç kale almak istemiyorum. O Son Goku'nun Kamehameha'larını bilmeyen insan insan olamaz abi.
Ben gideyim mi?
Hele ki Süper Saiyajin nedir? Onu bilmeyen artık bir şey demiyorum ben. İyi bakalım abi.
Ben gideyim mi?
İyi bakalım abi. Bir dahaki bölüme kadar Dragon Ball izle abi.
İzlemeyeceğimi sen de ben de biliyoruz abi. O çok üşengeç olduğumdan dolayı.
Yo niye? Niye kanka? Yo kanka, anime seviyorsun sen izlersin.
Tabii canım, anime seviyorum.
Hani onda üşengeçlik yapmazsın sen. İzleyecek bir şey olsun hemen izlersin sen oğlum. <laughs> Çünkü yemek yerken bir çare o yani.
Emerim, emerim abi. Aynen abi, emerim.
Ay, iyi bakalım artık şey yapalım.
Artık ufaktan sonlandıralım dostlar. Ben niye hep sonu yapıyorum be? Sen yap bu sefer.
Aynen, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Ay.
Bu dediğim gibi Minecraft serimiz hoşunuza gidiyorsa, devamını istiyorsanız kesinlikle videonun başında da Samet'in söylediği gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz, öpüyoruz. Daha fazla ileri gitmeyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyoruz.
Bence öpmek bile ileriydi.
Aynen.
Neyse.
<laughs> İyi bakalım.
Esenlikle kalın dostlar. Bay bay.
Aynen, dikkat edin.